Yalnız Gaye Hanım'ın da ayağı uğurlu geldi. Daha fazla yatırımcı aramaya başladı.
Güzel. Hayatım bir şey soracağım. Yani niyetim işine karışmak değil ama... Burada ben varken neden başka bir yatırımcı arıyorsunuz ki? Nereden buldunuz siz bu Gaye Hanım'ı? Ne kadar tanıyorsun bu kadını?
Gaye Hanım'ı biz bulmadık, o bizi buldu Ateş. Bir. İkincisi de yani kadını tanımama gerek yok ki, iş yapacağız. Elimde sözleşmem var, maddeler var, her şey belli. Sen neden böyle bir şey diyorsun ki şimdi durup dururken?
Ya durup dururken değil. Gerçekten çok saçma buluyorum bu durumu. Ben varken neden başka bir yatırımcı arıyor olmanızı bir türlü anlayamıyorum ama... Peki yani iptal etseniz sözleşmeyi, benimle çalışın, benimle de yaparsınız sözleşme.
Ah Ateş, böyle bir şey olmayacak. Lütfen sen kendi işine bak, ben de kendi işimi yapayım, tamam mı? Hadi salata da hazır zaten, gidelim.
Peki.
Rüya! Anneciğim hadi gel sofraya.
Çocukların okulu sevmemesi sağlıklıdır dedi.
Hı, hayır hayır, baban sana şaka yapmış anneciğim, olur mu öyle şey, değil mi babası? Ateş hiç sohbete de katılmadın, yemek de yemedin. İyi misin, bir şey mi oldu? Beğenmedim yemekleri.
Yok hayatım, olur mu öyle şey ya? Eline sağlık. Ben akşamüstü bir şeyler atıştırmıştım da. O yüzden tıkandım galiba. Yiyemiyorum. Kusura bakmazsan ben kalkayım olur mu? Gideyim biraz dinleneyim.
Afiyet olsun.
Hadi bir tanem afiyet olsun.
Ben de tabağımı bitirdim. Kalkabilir miyim?
Orada ufak birkaç lokma kalmış, onları da ya.
Tamam mı?
Tamam, afiyet olsun aşkım.
Ateş?
Konuşmamız lazım. Yarın sabah yanına geleceğim.
Hay hay. Sabah görüşüyoruz o zaman. Sana söylemiştim Ateş. Sen bana geleceksin demiştim. Bak gördün mü yine haklı çıktım.
Tamam, yarın yanındayım. O zaman konuşuruz bunları.
Tamam. Görüşmek üzere. Bay bay.
Teşekkür ederim.
Gelmenle burayı değiştirmem bir olmuş Gaye. Elinin değdiği o kadar belli ki.
Ne işte. Yapıyoruz bir şeyler. Ortağımıza layık olmaya çalışıyoruz.
Hmm. Yalnız merak ettiğim bir şey var. Sen o çiftliği ne yapacaksın Gaye? Yani senin öyle bir yerle ne işin olur anlamadım.
Anlamamakta haklısın tabii Timurcuğum. Ben sana anlatayım.
Hı.
O çiftlik Deniz ve kardeşlerinin. O yüzden ilgileniyorum. Hem fena mı? İş yapıyoruz işte. Bir taşla iki kuş.
Hangi Deniz bu?
Ateş'in Deniz?
Ha, senin derdin şimdi anlaşıldı. Ben de diyorum durduk yere bu çiftlik sevgisi nereden çıktı şimdi? Peki Ateş Efe'yi öğrenmedi herhalde değil mi?
Yok daha değil. Ama çok yakında öğrenecek.
Gaye, bunca zaman sonra bunu yapmak istediğine gerçekten emin misin?
Hiç olmadığım kadar hem de. Ben yeterince fedakarlık yaptım Timur. Bana git dedi, gittim. Ortalıktan kayboldum. Ama bak Ateş ne yaptı? Bensizken bile ilişkisini mahvetmeyi başardı. Yok artık yeter. Şimdi sıra bende. Hatta biliyor musun? Belki de ben hatayı en başında yaptım. Hiç geri çekilmemeliydim. Hiç. Ateşi hak eden kadın benim. Ve ben de artık bir aile istiyorum.
Anladım. Deniz'in kız kardeşi sizi görmüştü diye hatırlıyorum. Seni tanımadım.
Yok ya, tanımadı. Yani başta aslında ben de biraz tereddüt ettim ama çok uzun zaman geçti, hatırlamıyor demek ki. E bu da benim işime geliyor Timur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.